Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız ve e, çeşitli pozisyonlarda çalışan bilgisayar mühendisi arkadaşlarımı kanalıma konuk edeceğim. Ve onlara bilgisayar mühendisliği ile alakalı sorular soracağım. E, bu ilk video olduğu için sizden soru alamadım fakat bundan sonraki videolar için sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, Furkan benim üniversiteden arkadaşım. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk Dilruba.
E, biraz kendinden bahsedebilir misin kanaldaki arkadaşlar için?
Hı, tabii ki. Ben Furkan. Bu yılın Mart ayında Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Ee, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği yapıyorum. Şu ana kadar sahibinden nokta com'da yaklaşık bir buçuk yıl hem yarı zamanlı hem tam zamanlı çalıştım. Şu anda da Avrupa'da bir kariyer hedefliyorum. Buna uygun bir şeyler yaptım ve onun sonuçlarını bekliyorum. İyiyim, keyfim yerinde.
Teşekkür ederim. Eee, aslında ben bugün sana daha çok hani bir full stack developer olarak çalışıyorsun. Eee, onunla alakalı sorular sormak istiyorum. Eee, bir full stack developer ne yapar yani yazılım firmasında?
Emm, aslında takımımda birçok backendçi ve frontendçi aynı anda vardı ve işte bunlar kendi işlerinden sorumlu oluyorlardı. Ben ise bulunduğum takımda daha çok şuna yönelik işler üzerime almaya çalışıyordum. Öyle bir proje veya ürün olsun ki, eee, ben ona başladığımda başından sonuna kadar ilk önce burada nasıl bir mantık çalışacak, burada nasıl bir database storage'a ihtiyacımız var örnek veriyorum ya da kullanıcı bu ürünle nasıl interaksiyon kuracak, nasıl bunu kullanacak gibi şeylerin, eee, başlangıcından sonuna kadar o sürecin içerisinde olmayı seven ve buna yönelik çalışmaya çalışan biriyim diyelim. Ve aslında benim içinde bulunduğum süreçlerde bunları kapsıyor daha çok. Yani bir önüme bir ürün tasarımı geldiğinde veya işte böyle bir özellik istiyoruz diye bir benim önüme bir fikir geldiğinde ya da bir hedef geldiğinde benim de yapmaya çalıştığım şey o işin başından sonuna kadar içerisinde bulunup o aradaki bağlantıları da aynı anda sağlayan kişi olmak. Hem işin beyninin hem de kullanıcıya görünen tarafının düzgün birbirleriyle iletişim kurduğuna emin olmak. Ben daha çok bundan mutlu oluyorum çalışırken ve aslında almaya çalıştığım işler de bunun üzerine oluyor. Bunun haricinde tabii ki bazen sadece backend işleri aldığım, bazen sadece frontend işleri aldığım zamanlar oldu. Ya ben, eee, daha çok bu esnekliğe sahip olmayı aslında bir full stack developer olmak olarak adlandırıyorum kendi adıma.
Evet, ben de full stack olarak çalışıyorum zaten. Eee, Furkan'ın da dediği gibi full stack developer'lar hem backend hem frontend böyle bir işin tüm her tarafıyla etkileşim halinde oluyor aslında. Bence de çok güzel bir e, alan. Peki full stack developer olarak hangi teknolojileri kullanıyorsunuz? Yani siz şirkette neler kullanıyordunuz?
Bu soruya şirket bazlı herhangi bir cevap vermek yerine şu ana kadar benim karşılaştığım teknolojiler şeklinde genel bir cevap vermem daha doğru olabilir gibi hissediyorum.
Hı, tamam.
Ya da şunu da söyleyebilirim, hani hepimiz iş ilanlarını görüyoruz.
Eee, bunların da bu iş ilanlarında da belki en çok aranan bir full stack developer'da en çok aranan özellikler olarak değerlendirecek olursam, yani gerçekten, eee, Java'nın son yıllarda düşüşe geçtiğini falan söyleyen insanlar oluyor ama ben inanmıyorum buna çünkü hâlâ birçok şirket ve bunlar çok büyük şirketler hem, eee, core Java developer arıyorlar hem böyle Java'nın framework'leri, örneğin Spring Boot, eee, bilen insan arayan çok fazla şirket var. Eee, bunu ya benim temel tecrübelerim daha çok Java ve Spring Boot üzerine oldu. Bunun yanında, eee, Node.js'i sayabilirim. Ufak çaplı da olsa kullandığım. Eee, database teknolojileri olarak sanırım zaten MySQL her şirketin iş ilanına koyduğu ve bir developer'da, backend developer'da veya full stack fark etmez görmek istediği şeylerden biri oluyor. Daha doğrusu S Q L database'lere hakimiyet olarak daha çok sanırım aranan bir özellik. Yani MySQL veya, eee, Oracle fark etmez.
Oracle ya da farklı. Aynen.
Eee, S Q L veya NoSQL teknolojilere hakimlik. NoSQL'de neler var? MongoDB örneğin. Bu da aranan, genelde çok şirketin aradığı bir tecrübe tipi oluyor diyeyim.
Evet.
Bir alan oluyor. Frontend ön yüz teknolojilerinde de yani muhtemelen herkesin en çok karşılaştığı zaten React nokta J S, Vue nokta J S, Angular hatta. Angular da nispeten az sevilen ama yine çok kullanılan bir teknoloji. Ama yer yer bazı şirketlerde daha eski şeyleri de görmeniz mümkün. jQuery kullanan yerler var. Ee, o yüzden orada bence skala yine backend teknolojileri kadar geniş.
Evet.
Yani bunlardan bence önemli olan, e, saydığımız her alandan bir tane gerçekten iyi, bir tane de onun yanında işte destekleyebilecek bu bilgiyi, bu tecrübeyi daha az bilinen bir framework veya dil yeterli olur diye düşünüyorum. En azından benim şu andaki kariyerime kadar yeterli oldular. Zaten insanın kendisini geliştirmesi gereken şey sadece böyle diller, framework'ler değil, daha başka şeyler de var. Ve sanırım o da başka videoların konusu olur.
Evet. <chuckles> Ben de bir sonraki soruma biraz cevap verdin diyecektim. Kendini geliştirmek isteyen arkadaşlara, hani full stack olmak isteyenlere ne tavsiye edersin diyecektim. Ama dillerden bahsederken aslında bayağı hani ne öğrenmeleri gerektiğinden bahsettin.
Hı hı.
Ama ufak böyle hani ne tarz çalışma yapmaları gerekir ya da ne bileyim ken-, sen nasıl kendini geliştirdin gibi cevap verebilirsin belki.
Yani bunu aslında biraz ben hedef yön-, hedef odaklı değerlendiriyorum. Örneğin, e, teknoloji alanındaki en büyük şirketlere Girmek gibi bir hedefiniz varsa işte Data Structures and Algorithms, yani algoritmalar ve data yapıları üzerine biraz yüklenip kendinizi o alanda geliştirip işte bunun yanına da yine az önce bahsettiğim şekilde bence bir iki dilde tecrübe kazanıp buralara yönelecek şekilde çalışabilir bir developer. Ben kendimi geliştirmek için neler yapıyorum? Dürüst olmak gerekirse şunu ben biraz yaşadım. Şu an çalıştığım işi bıraktım ve aslında bu süreçte biraz daha uyandım diyebilirim. Kendimi daha fazla geliştirmeye vakit buldum. Ee, çalışırken bu biraz daha az oluyordu ama en azından neler yapmaya çalıştığımı anlatabilirim. Yani aslında kendimi geliştirebilmeye yeni yeni başladığımı hissediyorum biraz. O konuda dürüst olmam gerekiyor. Ya bu çok iyi plan ve programlama gerektiren bir şey. Hele ki gününüzün önemli bir zamanında işte bir şeyle meşgulseniz, okul olabilir, şu anda çalışıyor olabilirsiniz. Böyle şeyler olduğunda insanın o çerçeveden çıkıp kendine bir hedef koyup o konuda geliştirmesi gerçekten çok çaba gerektiren bir şey. Ben neler yapıyorum? Yani bunu yazılımla alakalı olarak düşünecek olursak, şu anda iyi bildiğimi düşündüğüm şeylerin üzerine bir yandan giderken örneğin Spring Boot üzerinden gideceğim. E, ben GitHub'a girip örneğin e, merak ettiğim bir konuda bir insanın open source bir projesi varsa onu incelemekten hoşlanan biriyim. Ya da aklıma takılan bir şeyi başka insanların nasıl yaptığını okuyarak görmeyi seven biriyim. Böyle derslerden takip etmek yerine bazen bu daha etkili oluyor bence. Böyle şeylerle kendimi geliştirmeye çalışıyorum diyebilirim. Bir de bunun yanında ilgi duyduğum şeyler için de bu aralar daha çok kitap okumaya çalışıyorum. Örneğin design pattern'ları için yani yakın zamanda ilgim başladı diyebilirim. Aslında kod yazarken yaptığımız birçok şeyi nasıl yaptığımızı, neden yaptığımızı, onun arka planda neler olduğunu veya bir problemi nasıl daha iyi çözebileceğimize dair birçok şey aralıyor. Önümüze yeni kapılar açan bir kitap oldu benim için. Bu sıralar örneğin kitap okuyarak kendimi daha çok geliştiriyorum. Yani bunu bir full stack developer çerçevesinden değerlendirecek olursam sürekli proje yaparak geliştirebilir. Şimdi proje deyince de çok soyut kalıyor. Bunu herkes söyler muhtemelen zaten ama ben örneğin yakın zamanda bununla alakalı neler yaptım? Örneğin birkaç kişinin aynı anda girip tarayıcıdan pixel art yapabilecekleri, beraber çizim yapabilecekleri bir uygulama geliştirmeye çalıştım. Burada neler öğrendim? Spring Boot'ta yeni bir proje yapmış oldum aslına bakarsan. Bir yandan bir React projesi yapmış oldum. Bir yandan WebSocket'lerle alakalı ufak bir tecrübe kazanmış oldum. Ya da daha iyi nasıl tasarım yapabilirim? O tahtayı çizerken, yanda menüleri tasarlarken aslında her şeye dokunan bir proje oldu benim için. Yani bu tarz örnek vermek için söyledim bunu.
Hı hı.
Böyle kendinizin de ilgi duyacağı projeleri yapmak, bunlara yönelmek iyi olabilir. Onun dışında ne söyleyebilirim? Kitap okumak da şart değil. Belki makaleler de okuyabilirsiniz. Benim bir Medium üyeliğim var. Orada kendi arkadaşlarım da çok güzel yazılar paylaşıyorlar. Başka insanları da takip etmeyi seviyorum.
Medium'da kısa yazılar oluyor. Hani bir konu için böyle araştırdığınızda özet gibi daha kolay bir kaynak olabiliyor bazen.
Hı hı. Evet, yani insanı bazen kitaplar çok sıkabiliyor. Bunu da anlıyorum. Hele şu an öğrenci arkadaşlar zaten dinliyordur diye tahmin ediyorum. Zaten sürekli kitaplarla içli dışlılar. Belki daha kısa ve hap bilgi mi diyeyim?
Evet.
Böyle daha özet bilgilerden hoşlananlar olabilir. Böyle yolları da tercih edebilirler. Yani bu senin kişiyi her zaman geliştiren bir şey olmak zorunda değil. Öğrenme hevesini ayakta tutmakla alakalı bir şey bence ve yeri geldiğinde onu kullanabilmeni sağlıyor. Ben o yüzden eee, kendimi bundan çok uzakta bırakmamaya çalışıyorum. Yani bir iş yapıyorsam sadece onunla kalmak bunu köreltebiliyor en başta da dediğim gibi. Ben bu heyecanımı bu şekilde ayakta tutuyorum. Böyle bahsettiğim yöntemlere örnek verebilirim.
Teşekkür ederim. Çok güzel cevapladın.
Rica ederim.
Ee, bu kadardı aslında benim bugünkü sorularım. Çok teşekkür ederim kanalıma konuk olduğun için.
Ne demek, ben teşekkür ederim çağırdığın için.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Dediğim gibi bugün soruları ben belirlemiştim ama sizin sormak istediğiniz başka sorular da varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Furkan'ın da sorularınız varsa, e, yorumlarda o da cevaplar diye düşünüyorum.
Tabii ki.
E, <laughs> teşekkürler.
Hepsini tek tek cevaplarım.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.